Demokratikleşmeye yönelik adımlar atılması lazım. Kanuni düzenlemeler yapılması lazım. Başta bu kayyum uygulaması başta olmak üzere hızlı yasal düzenlemeler yapılması lazım. İkinci olan da mevcut yasalara ve anayasaya uyumdur. Yeni bir anayasa tartışması açılması hem bu süreci hem de bütün Türkiye'deki siyasi atmosferi dinamitlemekten başka bir şey değildir. O zaman mesele bir alver pazarlığına dönüşmüş demektir ki gittiğimiz şehit aileleri de şunu söylüyor. Biz yandık, başkası yanmasın. Biz bağrımıza taş basalım ama bunu siyasete çıkara alet etmeyin. Bunu Türkiye'deki şehit aileleri ve gaziler için kurulmuş tüm derneklerin en tepesinde devletin resmi protokolünde görev verdiği, resmi protokolünde yer verdiği bir vakıf ve iki dernekteki yöneticiler sizlerin de takip ettiğiniz ziyaretlerde söylediler. Siyasi ikbal, anayasayı değiştirip bunun üzerinden Erdoğan'a bir şey alıp onun karşısında bir şey vermek, işte bu samimiyetten uzak ve gerçekte sorunu çözmeye yönelik değil bir pazarlık mantığı olur. Biz buna karşı olacağımızı söylemiştik ve heyet de zaten ziyaretinde bize bir yasal düzenlemelerin konuşulduğunu ancak bir anayasa değişikliği meselesinin söz konusu olmadığını en net bir dille ifade etmişlerdi. Bunun için meclis zemini önemlidir. Bunun için şeffaflık önemlidir. Binali Yıldırım kafaları karıştırmasın, ortalığı bulandırmasın diye tüm partilerin katılımında mecliste kurulacak tam yetkili bir komisyonla ve şeffaflıkla bu işler meclis zemininde ve yasal düzenlemeler üzerinden götürülmelidir.
Sayın Özel, ben bir soru sormak istiyorum. Dün genel merkezdeki toplantıya Mansur Yavaş'ı davet etmediniz mi? Ya da ettiniz, kendisi mi gelmek istemedi? Ve kendisinin hala Cumhurbaşkanlığı adaylığıyla ilgili oyun açıklamaları var. Masada seçenekler var, açıklamaları var. Ne söylersiniz bununla ilgili?
Şimdi yani daha ne kadar açıklanması lazım? Dün Mansur Bey bunu kendisi açıkladı. Dünkü toplantı 5-6 kompartımandan oluşan bir toplantı. Ve biz ilk toplantıyı gerçekleştirdik. Devamında Mansur Bey'in bir ay önceden sizlerin de bildiği ilan edilmiş açılış programı bitti. İl başkanlarıyla toplantı, belediye başkanlarıyla toplantı süreci sürüyor. O sırada haberler, Mansur Yavaş gelmedi, Ekrem İmamoğlu <laughs> binayı terk etti. Biz içeride de konuştuk bunu, güldük. Mansur Yavaş açılışından sonra koşa koşa geldi ve açıklaması şu: bizim toplantımız 14.45'te ona yetişmeye çalışıyorum ve Mansur Bey 14 Büyükşehir Belediye Başkanımızla birlikte Ekrem Bey'in de olduğu toplantıya, kendisinin de davetli olduğu toplantıya katıldı ve son derece verimli bir toplantıyı gerçekleştirdik. Şimdi olmayan bir krizi varmış gibi, hadi birileri dün O yalanı attılar da siz gözünüzle gördünüz. Mansur Bey geldi, katıldı, fotoğrafları gördünüz. Bir sorunumuz, bir sıkıntımız yok. Mansur Bey'in açıklaması net. Hiçbir sıkıntı, hiçbir sorun yok. Birlik, beraberlik dışında bir çaremiz yok. Biz hep birlikte durmamız gereken yerdeyiz. İktidarın karşısındayız. Yan yana ve omuz omuzayız. Bu kadar net.
Arkadaşlar hava soğuk.
Efendim son bir soru Sayın Erbakan'a yöneltebilirim.
Peki.
Efendim, Sayın Bahçeli'nin, Sayın Babanın, Necmettin Erbakan'ın vefatın